Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, programımız son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz estetik diş hekimi Mustafa Kemal Çalık hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam hemen ilk sorumu sormak istiyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Kompozit lamina nedir?
Kompozit lamina, dişlerin üzerine herhangi bir müdahale etmeden direkt uyguladığımız 1 milim derinliğinde estetik bir uygulamadır. Görüntü ve estetiği sağlamak için bizim çok güzel sonuçlar aldığımız bir sistemdir.
Şu yaprak kaplama dediğimiz mi hocam?
Yaprak lamina gibi ama bunun kompozitten yapılanı.
Evet, evet.
Yani yaprak laminada biraz daha porselenler kullanılıyor ama kompozit biraz daha kolay, anında sonucu alabildiğimiz, yüz güldüren bir sistem.
Ha, daha farklı. Evet. Ha, ne kadar güzel. Çok güzel. Peki hocam, bu laminaların dayanıklılığı ya da ömrü ne kadar?
Kompozit laminalar 1 ile 3 yıl arasında kullanılabiliyor. Biraz daha ekonomik bir fiyat olduğu için bu süre yani insanlara kısa gelmesin, karşılığını çok güzel alıyorsunuz. Normal porselen laminalar bir 10 yıla kadar gidiyor. İyi bakılırsa zaman zaman yılda bir kere olmak kaydıyla diş hekimine uğranıldığında bunların kullanımı, estetiği bozulmadan yıllarca devam edebilen uygulamalar.
Çok güzel. Peki hocam ağrılı bir işlem mi?
Ağrılı bir işlem değil çünkü biz burada bir anestezi yapmıyoruz. Dişte herhangi bir iğne kullanmıyoruz. Hasta geliyor, biz direkt bir planlama yapıyoruz önce, nasıl olacağını bir gösteriyoruz hastamıza. Bir diş için yaklaşık bir 15-20 dakika üzerinde çalışıyoruz. Eğer 4-5 tane dişse bir saat içerisinde, bir saati biraz geçe hasta yeni gülüşüyle, yeni görüntüsüyle hayatına devam edebiliyor ve mutlu oluyorlar.
Ben de onu soracaktım hocam, ne kadar zamanda yapılıyor diye.
Ya dediğim gibi hani bazen tek dişte yaptığımız zaman bir 15-20 dakika sürer. Çünkü bunda bir uyuşma zamanı, anestezi yapma öyle bir zorunluluk yok. Yapmıyoruz da zaten, orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Ağrısız 20 dakikada bir diş yapılır. Eğer birkaç tane ise, biraz çapraşıklık varsa dişlerde bu bir saatte toplamda bitecek bir işlemdir.
Çok güzel. Peki hocam, kullanırken nelere dikkat etmeliyiz?
Yani insanlar normal dişlerinde neye dikkat ediyorsa ana dişi olanlarda bu hani kabuklu bir gıdayı kabuğunu kırmadan yemek gibi, çok sıcağı, çok soğuğu arka arkaya kullanmamak gibi bu tip şeylere dikkat etmek lazım. Bir de geceleri diş sıkmalarında sıkıntı yaşayanlar, sabah kalktığında maseterinde, eklemlerinde ağrı olanların buna biraz dikkat etmesi lazım. Bunun için tabii koruyucu gece plakları kullanılabiliyor, yumuşak.
Gece plakları da hani şu basketbolcuların kullandığı ağızlıklar görmüşsünüzdür.
Hı hı. Evet.
Boksörlerin de var ama onlar biraz daha kaba.
Daha kaba, evet.
Boksörlerin kullandıkları. Onların daha kibarı, gece kullanmak kaydıyla uzun süre zarar görmeden kullanabilecekleri uygulamalar bunlar.
Çok iyi. Peki hocam endikasyonları nelerdir?
Endikasyonları şöyle, eğer dişte çok büyük bir çürük yoksa, kırık yoksa, çünkü bu altyapısında dişinizin olması lazım.
Hı hı.
Diş yoksa başka uygulamalar var. Dişinizde bir çentik, bir küçük nokta, kırık ya da büyük çürük yoksa bu dişlerde estetiği sağlamak için üzerine dediğim sürelerde yapılan bir uygulama. Dişin üzerinde bir leke olur, bir çentik olur, çok hafif böyle aralıklar olur dişlerin arasında, diastemalar olur.
Hı hı.
Bunları kapatmak için de kullandığımız bir yöntemdir bu lamina. Çabuk sonuç vermesi insanları mutlu eden bir şey. Ağrı yok çünkü iğne yok.
Hı hı. Evet.
Bir anda görüntünüz bir saat içerisinde değişebiliyor.
Çok iyi. Peki hocam kullanımı yaygın mıdır?
Kullanımı yaygın derken kompozit laminalar aslında biz kompozit dolgu olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Kompozitten de isterseniz biraz bahsedeyim. Kompozit eski zamanlarda kullanılmayan bir şeydi.
Lütfen.
İşte amalgam dolgular, o siyah dolgular hep vardı insanların ağzında.
Hı hı.
Daha sonra NASA uzay araştırmalarında tamirat yapmak için yerçekimsiz ortamda yapıştırıcılar birbirine karışmadığı için tamirat yapamadılar.
Hmm.
Ve 1960'larda böyle bir gelişim, yani böyle bir ihtiyaç doğdu. Uzayda biz tamiratı nasıl yapacağız?
Hmm.
Kompozit maddesi mor ötesi ışınla sertleşen ve yapıştıran bir malzeme olarak bulundu. Ve bu daha sonra gelişe gelişe diş hekimliğinde de uygulanır hale geldi.
Hmm.
Eskiden biz kompozit dolguları karıştırırdık.
Evet.
Karıştırdıktan sonra belli bir sürede bir 20-30 saniye içerisinde o donar. O donana kadar ne yaptınız yaptınız.
Bekler. <laughs> Evet.
Olmadı vesaire sıkıntı yaşanıyordu ama bu ışınlı çıkınca ışınlı dolgular hakikaten biz her şeyi hazırlıyoruz, uyguluyoruz, hastaya gösteriyoruz.
İşimiz kolaylaştı.
Güzel mi güzel, biz de beğeniyoruz. Ona göre tamam dediğimiz zaman da ışığı verdiğimiz zaman bu sertleşiyor. Bunu dolgularda kullanıyorduk.
Çok güzel.
Gide gide bunun yaygınlaşması arttı. İlk zamanlarda kompozitten biraz bilgi vereyim, insanlar yanlış anlamasın. Eskiden kompozit o ışığı aldığında çok hafif bir büzülme yapardı donarken.
Lütfen hocam. Hmm.
O eski metal amalgam dolgu, gümüş dolgularda onlar da donarken biraz gelişir. Yani hacmi birazcık arttığı için dişe tam otururdu. Bundan dolayı kompozitlerin böyle bir eskiden kötü bir şöhreti vardı. Çabuk düşüyor, hassasiyet yapıyor ama şimdi artık o konuda ilerleyince yaygınlaştı.
Hmm.
Daha rahat kullanabiliyoruz. Diş üzerindeki estetik amaçlı da artık kullanılmaya başladı. Kompozit lamine yapıyoruz bunlarla.
Çok güzel. Peki hocam, kompozit lamina Estetik beklentileri karşılıyor mu?
Estetik beklentileri karşılıyor. Yani şöyle düşünün. Farz edelim ki bir hastamız geldi. Geldi gerçekten. Ya dedi doktorum ben işte haftaya bugün beni istemeye gelecekler. Dedim yani ne yapacağız? Ve bu görüntüyü nasıl yapacağız? Şimdi normal porselen lamine yapsak hemen, çünkü onun uyuşması, iğnesi, ölçüsü, takribi, dizaynı zaman alacak laboratuvar işlemi var. Dedim o zaman senle biz 1-1,5 saatini ayır, şu görüntünü güzelleştirelim ve bir çalışmayla hiç iğne yapmadan direkt üzerinde yepyeni bir gülüşte bir anda <laughs> çıkabilip çok mutlu bir şekilde isteme olayına <laughs> dahil oldu.
Çok güzel.
Bunu evlenen erkekler, evleneceğim abi biz ne yapacağız, az bir zamanım kaldı ya da yurt dışından gelip çok kısa sürede işlemi halledip gitmek isteyenler için çok ideal bir yöntem.
Çok pratik bir işlem anladığım kadarıyla hocam.
Çabuk, çabuk pratik. Çabuk pratik tabii ki.
Hocam siz anlatırken aralarda söylediniz uyuşturmuyoruz ama ben bir kez daha sormak istiyorum.
Tabii ki.
Kompozit lamina uygulamasında iğne yapılıyor.
Yapılmıyor.
Yapılmıyor.
Alttan yazabilirsiniz. İğnesiz <laughs> kompozit lamina yapılabilir. Artısı bu. Yani hemen uygulanabiliyor. Dişin üzerine biz çok hafif kimyasal ajanlar kullanarak o laminanın oraya yapışmasını sağlıyoruz. Ve çok iyi bir polisajla, çok iyi bir parlatmayla gerçekten uzun yıllar kullanabiliyor hastalar. 1-3 yıl dedim ama hani yılda bir diş hekiminin kontrolüne giderek bu şeyi parlaklığı, o matlı zamanla, çünkü normal dişlerde de biraz renklenmeler olur.
Evet.
Bunların hepsi giderilip o estetik görüntüsünü devam ettirebiliyor hastalarımız rahatlıkla.
Hocam peki ölçü alınıyor mu bu işlemde?
Ölçü alınmıyor.
Ölçü de alınmıyor.
Ölçü alınma, yani ağzınıza o ölçüyü alıp da böyle bir sıkıntıya giren birçok hastamız oluyor. Öyle bir ölçü alma durumumuz yok. Kompozit laminalarda ölçüsüz, iğnesiz, ağrısız ve kısa sürede sonuç almak mümkün oluyor.
Herkese yapılabiliyor mu hocam?
Yani şöyle ihtiyacını herkese yapılabiliyor derken yani 17-18 yaşından sonra bunlar estetik amaçlı olduğu için o yaşlarda insanlar biraz daha kızlarımız, gençlerimiz kendine dikkat etmeyi artırıyorlar.
Evet, evet.
<laughs> O dönemlerden sonra her yaşta yapılabilir. Yeter ki dişin bütünlüğü tam kaybolmamış olsun. Yani çok büyük bir kırığı, çok büyük bir boşluğu, çürüğü, çok fazla böyle bir deformasyon olmasın yeter ki.
Renkte de kamufle ediyoruz değil mi hocam?
Rengini de tabii ki şöyle önce bir beyazlatma yapıyoruz. Hastanın isteğine göre eğer çok koyu ve sarıysa, görselliğini bozuyorsa. Beyazlatma yaptıktan sonra o renge uygun bizim kompozit seçeneklerimiz var. En açık renge kadar bütün o renklendirmeleri güzel bir şekilde uyguluyoruz.
Çünkü daha çok hani renkten şikayetçi olanlar bu işlemlere başvuruyor ya hocam, onun için sordum.
Evet yani tabii dişim biraz sarı, çok lekeli ya da biraz çapraşık, çok büyük çapraşıklık yoksa tabii ki. Çok ufak tefek düzeltmeler yapabiliyoruz işte. Çok çapraşıklarda da işe yarıyor. Bunlar da bu uygulamayla bayağı güzel sonuçlar alabiliyoruz.
Çok güzel hocam. Peki hocam, bu anlattığınız üzere herkesin kullanabileceği bir işlem ve 3 sene kadar ömrü olduğunu söylediniz.
Evet, evet.
Maliyeti nasıl? Yani maliyetli bir işlem midir?
Yani şöyle, maliyet olarak normal porselen laminalara göre yarı yarıya daha az maliyetli bir işlem. Fakat insanlar bunu kullandığı süreyi göz önüne alarak bunun maliyetinin çok olmadığını algılayıp kendilerini rahat tutabilirler. Çok maliyetli bir işlem değildir özünde yapılan, alınan hizmete karşı. Çünkü burada maliyetle alakalı şöyle bir şey demek lazım. Hani kullanılan malzemenin miktarı, onun maliyeti ayrı. Bir de onun nasıl uygulandığını, hekimin orada nasıl bir sanat gösterdiği, nasıl uyguladığı, bu önemli.
El işi.
Yani Salvador Dali'ye demişler, hani sen bu resmi yapıyorsun bu kadar pahalı ama kaç liralık boya kullanıyorsun ki? <laughs> Böyle bir sonuç ama yani onu yapmayla, o malzemeyle, o birbiriyle pahası farklı değerlendirmek lazım. O yüzden çok maliyetli düşünmemek lazım. Alınan karşılık gerçekten mutlu ediyor. Yani insanlar bir onu görüp, geçen de işte bir yaptığımız işlemde hastamıza yaptık. Gerçekten hani gözleri doldu, nasıl böyle oldum, bu kadar güzel oldu. Onların o gözlerinin ışıltısı, işlemden sonraki o mutluluğu bizi gerçekten çok mutlu ediyor. İşin maliyetini unutuyoruz, hastalar da unutuyor.
Kesinlikle. <laughs> Ne güzel.
<laughs> O konuda.
Peki hocam, uygulamayı yapıyoruz.
Evet.
Anlattığınız gibi ölçü de almıyoruz.
Ölçü almıyoruz.
Herhangi bir yan etkisi var mı?
Yan etkisi yok çünkü herhangi dokuya dost bir madde. Bu dediğim gibi yıllardır denenmiş, sürekli araştırmalarla artık dokuda, insan vücudunda kullanabilecek bir madde oldu. Artık FDA tarafından onaylanmış ve yaklaşık bir 40-50 yıldır kullanılıyor. Gide gide de gelişti. Herhangi bir içerisine sıvı almaz bu kompozit malzemeler. O sıvı aldığı zaman, mikro düzeyden bahsediyorum. O zamanla içerisinde bekledikçe o hem rengini değiştirir, hem koku yapar. Bu maddelerin işte dediğim gibi çok iyi parlatılması önemli. Çünkü ne kadar da güzel uygulasanız, üzerinde çok güzel bir cila yaptığınız zaman normal mobilyalardaki cilayı gibi düşünün.
Evet.
Cilasız bir mobilya çok daha çabuk üzerine hem kir bağlar hem de kötü görünür. Dişte de aynı şekilde hekimin sanatı çok önemli. Çok iyi parlatması önemli. Bir de bazı kademelerimiz var. Yani kompoziti kullanırken de bir ana maddesini koyuyoruz. Üzerine daha şeffaf diğer katmanları uyguluyoruz ki dişi tam taklit etsin. Renk olarak da tabii ki dişlere çok yakın, dişlerin o orijinal rengini yansıtan ve skalada onlara çok yakın renkleri kullanıyoruz. Bu anlamda o anlamda bir sıkıntımız olmuyor. Uzun yıllar arada bir hekime gelip tekrardan bir polisaj yaptırmak kaydıyla uzun yıllar rahatlıkla kullanılabiliyor bu maddeler.
Hmm.
Hocam biraz önce 3 sene kadar demiştik.
Evet.
Peki o 3 sene dolduğunda çıkarıyor muyuz onları?
3 senede olduğunda şöyle, eğer ki kompozitte çok fazla bir renklenme, yani bizim temizlememiz hemen geçmeyen bir renklenme varsa ya da kırılmalar varsa o zaman temizliyoruz, tekrardan yapabiliyoruz.
Bir de onu soracaktım hocam.
Evet.
Hemen peşine tekrar uygulama yapabiliyor muyuz?
Tabii tabii. Çok gerekirse, hani çok büyük bir kırık çatlak yoksa, kenarlarda ufak tefek deformasyonlar, ufak tefek boşluklar olduysa yalnızca orasını düzeltip parlatıp yine aynı hasta hayatına devam edebiliyor. Çok büyük bir riske veya bir sıkıntıya girmeye gerek yok. Yani bir şey olursa, kırılırsa da çaresi yine hekimlerimizde <laughs> vardır.
Çok güzel. Peki hocam bu uygulamadan sonra hiç problem yaşayıp da size olumsuz geri dönen oldu mu?
Şöyle, bunları ben bazen şöyle duyuyorum. Yani hastaya çok daha büyük vaatler verip de sonrasında ya geldiler işte hastam geldi, işte niye böyle çabuk karardı ya da niye kırıldı ya da böyle bir sıkıntı diye duyduklarım oluyor. Burada bilgilendirmek çok önemli. İşleme başlarken ne yapacağınızı ve ne kadar süreceğini, hastanın bundan ne kadar mutlu olacağını biraz öngörmek lazım. Biraz tecrübe gerekiyor. Yani sıkıntı yaşayan hastaları bu sıkıntılarını öngörmek lazım. Hastaya açıklamak lazım. Empati kurarak hani onun ne beklediğini önceden öngörmek ve söylemek onları çok rahatlatıyor. Ve daha sonrasında da neler yaşayacağını biraz tecrübeli bir hekimin önceden söylemesi onlara büyük güven duygusu ve rahatlık yaratıyor. Bunu söylemediğiniz zaman hasta gelir, ya siz bana böyle dediniz ama bakın işte 3 ay geçti şöyle oldu. Bir yıl oldu daha niye böyle oldu gibi şeyler, sıkıntılar duyuyoruz. Ama bu dediğim gibi önceden öngörerek, anlatarak, hastalarla o empatiyi ve ilişkiyi kurarak bunları atlatmak ve düzeltmek her zaman mümkün. Çaresi var. Çaresiz bir şey yok yani. Şöyle bir hastam vardı benim. Ben çok yani 90 yılında beri çalışıyorum. O yıllarda bir kompozit yapmışım. Ön dişinin ön üzerine, yani çiğneyici yüzüne, insisal yüze. Daha sonra yani bir 20-25 yıl geçmiş bana göre hastalar tabii bizde sadıktır. Yani bir hekime güvendiyse onu bırakmazlar. Sürekli onunla irtibatta olurlar. Bir başka dişi için gelmiş. Ben de yapıyorum, çalışıyorum. Doktor bey dedi. Ya şurada bir dolgu yapmıştınız, hatırlıyor musunuz dedi. Dedim nerede? Ön dişinin önünde. Ki hekimler açısından sıkıntılı bir yerdir. Çünkü çok güven vermez, bir ısırışta kopup gider. Dedi buna ne kadar oldu biliyor musunuz? Dedim ne kadar oldu? 28 yıl oldu dedi. Ama bu gerçekten dedim Böyle yaptıysam ben kazanamam. 28 yılda bir <laughs> dolgu değiştirir ki değişecek pozisyonda değil.
Evet.
Hakikaten böyle güzel, bizi mutlu eden, hastaları da mutlu eden ve hekimin de hani o mutluluğunu yürüten, sürdüren bir olay. Bu tip olaylar bizleri mutlu ediyor. Hastalar da böyle uzun süre gidebiliyor. 1-3 yıla kanmayalım. İyi bakımla, biraz kullanımın farklılığıyla, biraz özeniyle, biraz da şans vardır bizde.
Evet.
Yani bazı hastalarda çok güzel gider, bazısında çok özenirsiniz. Sonuç hemen olmayabilir. Ama hekimin iyi niyeti, hastanın hekime güvenmesi sonuca illaki erdirir, insanı mutlu eder.
Ne güzel. Peki hocam, hep duyuyoruz ya mesela sert ısırmayın, çatlar, işte bir şeyleri yerken bir şey kırmayın dişinizle.
Evet.
Bunlar doğru mudur? Yani dikkat edilmesi gerekiyor mu?
Yani şöyle, öyle örnekler görüyorum ben. Ya gözümün önünde, ben diş hekimiyim, adam ağzıyla sodayı açtı kapağıyla.
Evet, çok yapıyorlar hocam.
Dedim ne yapıyorsun abi, ben açıyorum. Bisiklet tamiri yapan bir arkadaş. Dedim dişlerine bakayım. Göstermem de. Yani zaten dişlerini harap etmiş. Son kalan birkaç dişte de o gazoz kapağını. Tabii insanların çoğu böyle değil ama hani dalıp bir Antep fıstığının sert olanları çat çat kırmak ana dişi de kırar. Bizim yaptığımız lamineleri de kırar. Demir olsa gene aşınır.
Evet.
Ki bununla ilgili şöyle bir şey var literatürlerde de, hani ayçiçek çekirdeği ya da normal çekirdeği sürekli aynı yerden yiyen insanlarda dişinde o çekirdeğin şekli tam olarak görünür.
Açılır. Evet.
Böyle bir yani bilimsel <laughs> tabii.
Giyilme oluyor değil mi hocam? Evet.
Yani dişler aşınıyorlar. Aynen denizin kayaları aşındırdığı gibi yiyeceklerle sürekli. Çok sert yediğiniz zaman biz bu zamanlarda çocuklara, ben yeni yetişen çocuklar özellikle çok fast food gittikleri için dişlerinde hiçbir aşınma olmuyor.
Maalesef.
Bir de böyle bir sıkıntımız oluşuyor. Niye aşınma olmuyor? Çünkü adam elma yemiyor, havuç yemiyor, sert gıdaları hiçbir şekilde yemiyor. Hep yumuşak gıdalar, dişler hiçbir aşınma olmadığı zaman da bizim için sağlık problemi. Neden?
Problemli oluyor.
Çünkü dişin yapısı gereği içerisinde sulkuslar vardır, fissürler vardır, girintiler, çıkıntılar. Bunlar eğer biraz aşınmazsa birikinti yapar. Biraz aşınması lazım aşırı olmamak kaydıyla. O biraz aşınma da ancak bu tip gıdalarla beslenmeyle, işte bu tip hayat şeklimizin biraz eskiye dönmesi lazım beslenme anlamında. Şu anda çok fast food'a gidiyoruz. Çok şekerli, çok böyle gazlı.
Maalesef.
Bu anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Yani çok sert demeyelim, bu kadar yumuşağa da mahkum olmayalım bence.
Evet.
O çünkü sağlığımızı bozan şeyler bunlar.
Yani lamine yaptırmasak bile
Evet, bu önemli bir şey.
dişlerimize zarar vermekten kaçınıyoruz.
Beslenmemiz önemli. Çok sert şeyler hakikaten sıkıntı.
Evet.
Gidince değerini daha çok anlıyoruz.
Maalesef hocam. Peki hocam son olarak bir soru sormak istiyorum size.
Tabii ki.
Kompozit lamina yaptıran kişiler diş bakımı nasıl olmalıdır? Farklı mıdır? Ya da nelere dikkat etmeliler?
Evet, kompozit lamina aynı dişi taklit ettiği için bizden çıktıktan sonra ana dişlerindeki bakımda ne yapıyorsa Yani bunun için şunu söylemek lazım. Akşamları çok önemlidir bizim için. Akşamları çünkü iyi bir fırçalama olmadan yatıldığında, uyunduğunda gece bütün bakteriler çalışmaya başlar. O çalışmada da ağız içerisinde kalan o küçük partikülleri, karbonhidrat artıklarını alırlar bakteriler. Bunu sindirirler ve asit olarak atarlar. Ve bu asit o dişteki bulundukları yerde yuvalarını daha da açarlar. Kapadokya'daki o mağaralarda cave odaların açıldığı gibi.
Evet.
Bu kısır döngü artarak geometrik olarak artar bakteri. O yüzden gece diş fırçalamak çok önemli. Yalnızca fırçalamak değil, diş arasını da temizlemek. Çünkü normal fırçalamada dişlerin %60-65 yüzeyi temizleniyor. %35 ara yüzler kalıyor. Ve bize gelen hastaların çoğu da arayüz çürükleriyle gelir. Yani dişimde bir şey yok ama arada birdenbire kırıldı kenarı ya da orada bir karartı gördüm. Gizli kalmış yerde bakteriler çalışır. O yüzden gece bakımı, diş fırçalaması, diş ipi önemli. Sabahları iki ekol var. Ya kalkar kalkmaz hani kaldıysa bir şeyler önce bir fırçalayın yemek yemeden önce. Ya da yemeğinizi yiyin, güne başlamadan önce fırçalayarak çıkın. İkisi de geçerli. Çok fırçalamanın zararı yok ama sert fırçalamanın zararı var. Yani bu yüzden günde akşam muhakkak, sabah muhakkak, gündüz de fırsat bulduğumuzda çalışanlar için diyorum, bir dişimizin üzerinden geçmek lazım. Çünkü bir bakterinin asit üretmesi için 2 ya da 3 saat yeterli. Siz 2-3 saat içerisinde fırçalarsanız kurtarırsınız. Yoksa o hem bu çürüklere yol açar, hem ağız kokusu yaratır. Hem de orada oluşan bakterinin fazla aynı zamanda sistemi de gittiği için boğazlara, mideye, tüm vücuda bir bakteri sağlar. O yüzden günde 3 kere fırçalama önemli. Bu bizim kompozit laminalarda da aynı şekilde. Özellikle oradan başlayıp fırçalarlar. Fırçaladıkça da zaten dişlerini güzel gördükçe de motivasyonları artacaktır.
Bunun için fırçalamaya devam edeceklerdir.
Evet, fırçalama ve diş ipi çok önemli.
<laughs> Çok güzel. Hocam çok teşekkür ederiz bu güzel bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Siz de çok sağ olun.
Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, konuğumuz estetik diş hekimi Mustafa Kemal Çalık hocamız bizlerleydi ve kendisi bize kompozit lamina nedir, kimlere yapılır, sonuçları nelerdir bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz.